Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Elisayla birlikte Hello Kitty'yi boyayacağız.
Evet, hangisi Hello Kitty boyayacak, yoksa ben mi yoksa annem?
<laughs> Evet, ben mi güzel boyayacağım yoksa Elisa mı güzel boyayacak?
Yoksa annem güzel boyayacak yoksa ben mi güzel boyayacak? Hadi yapalım.
Yapalım, evet. Elisa güzel boyayacak diyenler like atsın.
Evet, ben de
Anne güzel boyayacak diyenler yorum yapsın.
Ben de iki tane.
Evet. Sen şimdi kırmızıyla mavi mi seçtin?
Evet.
Tamam. O zaman ben de seçeyim. Ben de...
Ben kırmızı seçtim, mavi seçtim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çok beğenecek.
Evet anne. Beğenecek mi arkadaşlar?
Evet.
Tamam, inşallah beğenirler. Ben ne seçeyim? Ben siyah renk nerede ya? Ben o zaman siyahla
Ben iki tane boyayacağım.
Mor yapacağım.
Ayağını
Ben siyahla mora boyamak istiyorum. Tamam mı?
Aa, ben de siyah.
Ama siyahımız nerede? Hayır anne. Sen siyah boyama. Tamam mı? Sen seçtin rengini. Elisa.
Ben siyah.
Tamam, sen siyah boya. Al. Ama siyah bulamıyoruz. Sorun o. Sorun, siyah nerede?
Ya yere mi düşmemiş?
Yok. Siyah bulamadık. O zaman ben şöyle yapacağım. Ben morla hangi renk olur ya?
Evet.
Morla. Yok, şunu şu renkle.
Aa, mor.
Tamam, evet, bu mor da annem. Ama siyah nerede ya? Siyahla çok güzel uyum sağlar.
Ben siyah.
Neyse, kahverengiye boyayayım.
Neyse, tamam.
Aynen. Siyahla kahve şey morla kahverengiye biraz şey olacak ama.
Ben de kırmızıya başladım. Dudağımı boyadım.
Olsun. Ay, tam bir şey olmazsa sen güzel boyayan kazanır.
Ben hangi renge boyayacağım bunları?
Tamam mı? Sen tokayı kırmızıya boya. Şu kollarını kırmızıya boya. Geri kalanını maviye boya.
Tamam.
Tamam. Ama biraz koyu bir mavi mi seçseydin? Mesela bunu seçseydin daha iyi olmaz mıydı? Sen yok yok, daha iyi olur. Bak, açık mavi biraz. Tamam, neyse.
Hayır, açık mavi istiyorum. Ben bunu istemiyorum.
Tamam. Tamam annem, tamam. Nasıl istiyorsan öyle yapalım. Bakalım hangimiz güzel boyayacağız?
Ben boyayacağım.
Sen mi boyayacaksın? Tamam, benim kızım tabii ki boyayacak. En güzelini benim kızım yapar.
Bak, ben çok güzelim.
Aferin kızıma.
Kırmızı çok güzel.
Bravo.
Kırmızı çok güzel.
Hı hı. Ay. Bravo Elisa'ya.
Çok güzel kırmızı renk.
<laughs> Evet, kırmızı renk çok güzel. Bence Elisa'nınki daha güzel olacak. Arkadaşlar onu daha çok beğenecek. Benim kızımın boyadığını daha çok beğenecek arkadaşlar.
Bitti.
Ay bravo. Hadi bakalım. Ama devam boyayacaksın anne.
Sen de tokasını kahverengiye boya.
Ben tokasını kahverengiye boyuyorum. Sen de şey yap. Sen tıkı devam yapsana annem tokayı.
Ben şunu boyayayım.
Hayır, karışık boyama bak. Hep aynı şey yapıyorsun. Sonra bak. Sonra arkadaşların seninkini beğenmez. Der ki Elisa güzel boyamamış.
Ben karışık boyayacağım.
Karışık. Tamam, sen karışık boya, kimse beğenmez ama o zaman da. Tamam.
Ben karışık boyamayacağım.
Ha tamam. O zaman tamam. Karışık boyamayacaksan ben yanlış anladım, özür dilerim.
Ben mavi hangi renge boyayacağım?
Sen şimdi burayı kırmızıya tamamla da önce bir tokasını. Tokasını kırmızıya tamamla kızım.
Ama ben tokasını boyadım. Hangi mavi renge boyayacağım?
Bence koyu bir renk kullanabilirsin annem. Bak bu renk var ya. Ha, bak sen şura eteğini, bir de şu kısmını var ya, elbisesini.
Evet.
Elbisesini maviye boya. Kollar kırmızı olsun.
Hangi elbisesini? Aa, burada.
Ha, şurada. Evet tabii elbisesi burada. Bak bu kısmı bir de burayı maviye boya. Tamam annem.
Ama ben bunu boyamak istiyorum.
Tamam, istediğini yapabilirsin, fark etmez.
Hayır.
Ama sadece iki renk kullanabilirsin.
Neresini boyayayım? Neresini boyayayım?
Neresi? Şurayı boyayacaksın. Bir de burayı boyayacaksın. Burayı da yarım bıraktın da neyse tamamlarsın.
Hayır, burayı bırakmadım.
Bırakmadın mı? Biraz şey yap da benim de kameradan gözüksün.
Ben hepsini boyayacağım.
Sen biraz çek, benimki kameradan gözüksün.
Ben şuraya hepsini.
Nasıl?
Ben şuraya mavi.
Evet, zaten orayı yapacaksın. Düzgün bakalım kim güzel, düzgün taşırmadan boyayacak.
Ben taşımıyorum. Aa, bak anne nasıl oluyor, gördün mü?
Hı?
Gördün mü bak?
Evet, bak tokası bitti benimki.
Ben tokası bitti de.
Şimdi ben bak şimdi kollarını boyayacağım.
Evet. Daha çok güzel.
Bak şimdi. Evet. Hadi sen kendikini boya, benimkine odaklanma.
Tamam.
Tamam.
Odaklamıyorum.
Evet. Benim kızım çok güzel boyama yapar. Aferin benim kızıma.
Taşımadım yapayım.
Evet, taşırmadan yapıyor. Çok güzel boyuyor.
Çok güzel hepsi var.
Bakalım hangimiz güzel boyayacağız. Bak ben bir tane kol da bitti bende.
Evet.
Hadi.
Siyah kol kaldı.
Tamam, sen eteğini boya.
Tamam, eteğimi boyadım.
Evet annem, aferin kızıma. Bravo benim kızıma.
Taşımamış.
Aferin kız. Bakalım hangimiz kazanacağız. Elisa kazanırsa ben yarın Elisa'yı oyun parkına, çok burada Viyana'da çok güzel bir oyun parkı var.
Oyun parkları ama parka götürme.
Evet. Sen boyanı
Parka götürme beni oyun parkına.
ama park dediğim çok güzel şeyler var. Oyun alanı, istediğin her şey var.
Evet.
Onu yarın seni yarın oraya götüreceğim. Tamam mı anne?
Türkiye'de.
Evet bak, yok Türkiye değil anne.
Türkiye'de.
Yok yok, Viyana'da burada. Burada götüreceğim.
Diyana'da mı?
Evet.
Hangi Diyana'da?
Viyana annem. Diana demedim. Viyana.
Diyana.
Viyana.
Diyana.
<laughs> Tamam hadi hadi. Hadi boya. Evet şimdi ben burayı boyayacağım.
Ben kafasını boyayacağım mı? Ama kafasını boyamayacağım ben.
Taşırmadan yapalım. Tamam annem. Yok yok, kafasını boyamayacaksın zaten.
Hayır, kafasını boyamayacağım.
Evet. Sadece elbisesini boyayacaksın. Bir de tokasını yapacaksın.
Aa, açı.
Ay çok yaşa. Aferin. <laughs> Aferin kızım.
Aa, açı.
Hadi boyanı yap. Yap kızım hadi.
Aa, bu çok güzel.
Bak sen geç kalacaksın sen böyle yaparsan. Ben kazanacağım o zaman yarışı.
Ama sen kazanırsan sen nasıl oyun parkına sığarsın?
Ben sana <laughs> ben sen beni oyun parkına götürmezsin. Sen bana başka bir hediye alırsın. Bir çiçek alırsın bana.
Hayır. Ama baba sana çiçek aldı, ben korkarım.
Gerçi kızım baba aldı zaten bana. Gerçi kızım zaten bana anneler günü hediyesi yaptı getirdi. Teşekkür ediyorum tekrardan. Ama hadi boyanı yap. Hadi annem. Ama kazanırsam bana yine bir hediye alacaksın, tamam mı? Ama sen kazanırsan ben kızımı oyun parkına götüreceğim. Tamam? Evet, çok güzel oluyor. Biraz farklı oldu ama kahverengi.
Bu ne ya? Araba mı sesi?
Motor sesi anne.
Motor mu? Ben nasıl motora bineceğim?
<laughs> Sen şimdi motoru bırak, boyamanı yap. Tamam mı?
Hangi motor ya?
Ay herhangi bir motor annem, biz tanımıyoruz ki. Yoldan geçen işte.
Biz geçen motora binmiştik ya.
Aferin kızıma. Evet.
Erken motora binmiştik ya.
Evet. Hadi bakalım taşırmadan yap. Yap kızım.
Taşımıyorum zaten.
Evet, aferin çiçeğime. Ya Elisa çok akıllı. Çok güzel boyama yapar.
Mavi çok güzel.
Evet. Bir ara da tekrar yine puzzle yapalım, olur mu?
Ben elbisesini bitirdim.
Bravo. Ama sen bu kısmı da maviye boyayacaksın. Aa, burayı var ya. Orayı bitir, sonra burayı da maviye boyayacaksın.
Tamam.
Sen kollarını da kırmızıya boyayacaksın.
Bitirdim.
Bravo. Şimdi burayı da boya. Şu içini var ya.
Tamam, sen de içini boyamışsın.
Evet, ben boyadım. Sen de orayı boyayacaksın. Aferin kızıma.
Ben ellerini maviye boyayayım mı?
Yok, sen kollarını kırmızıya boyayacaksın. Tokasını kırmızı yaptın ya annem.
Evet ama ben sen mora boyamışsın.
Kollarını sen kırmızıya boya.
Ben de kahverengi.
Ama seçtik ya öyle. Sen seçtik.
Ben de
Ben aslında mavi ile kırmızı yapacaktım. Ama sen mavi ve kırmızı isteyince ben dedim ki tamam, ben o zaman morla kahverengiye boyayayım.
Aa, sen kahverengi boyamışsın. Ben de kahverengi boyayayım.
Evet annem, hadi. <laughs> Dudağındaki boyaya bak.
Bu boya istiyorum ama bu boya mavi mavi.
Yap, taşırma. Taşırmadan yapalım.
Taşımıyorum zaten.
Bak burada taşırdın işte.
He.
Evet. <laughs> Hadi, yoksa ben kazanacağım, hadi.
Tamam, yoksa sen kazanırsan oyun parkına gitme, ben sana sürpriz alırım.
Tamam, ben kazanırsam ben oyun parkına gitmeyeceğim. Kızım bana sürpriz alacakmış.
Hayır, hediye.
Hediye mi alacaksın?
Aa, taşırım.
Tamam tamam, bir şey olmaz. Ben boyadım, benimki bitti. Sen devam boya. Sen de bir şey olmaz yani.
Ayaklarını ayaklarını.
Mühim olan güzel boyamak.
Ayaklarını.
Yok, ayaklarını boyamayacağım. Ayaklar kalacak.
Sekebilsin de ama
Benimki bitti bak. Bakın. Böyle.
bitmemiş.
Yok yok, bitti, böyle güzel. Böyle çok güzel oldu. Ha sen boya. Tamam, ben devam boyayayım ya. Sen buraya odaklanma. Biraz koyulaştıralım o zaman. Tekrar üstünden geçersen.
Annelerini mavi.
Nasıl?
Kahverengi.
Tamam. Şimdi kollarını kırmızıya boya. Şu kırmızıyı da herhalde kullandım.
Kol.
Bu değil.
Oydur oydu annem.
Ben bunu seçiyorum.
Ha tarafı evet, bir tarafı şey. Tamam annem hadi. Ay çok güzel boyuyorsun sen. Aferin kızıma. Hadi bakalım.
Bence kırmızı ya çok güzel.
Hı?
Kırmızı çok güzel.
Kırmızı evet. Kırmızı harika kızım. Kırmızı çok renk. Güzel bir renk.
Evet.
Evet.
Kırmızı güzel boyuyor.
Evet. Hele bir de çocuklar kırmızıyı daha çok sever değil mi?
Evet.
Kırmızı, pembe.
Hay arkadaşlar da güzel.
Böyle canlı renkleri değil mi?
Arkadaşlar.
Evet. Hadi bakalım. Güzel boyayan kazanacak. Bakalım benim kızım mı güzel boyayacak yoksa ben mi güzel boyayacağım?
Benim okulum. Ay şu. Ben kollarını bitirdim bir de.
Maşallah, aferin çiçeğime. Çok güzel boyuyor çiçeğim.
Aa, şu kolları kırmızı yapacağım.
Evet, onu da yaptın mı, tokasını da boyadın mı bitiyor zaten.
Aa, ben şu rengi boyamamışım.
Evet, onu da yaparsın hadi. Aferin kızıma. Ne güzel boyuyor benim kızım.
Ayaklarını bu sefer boyama.
Ha yok yok, ayaklarını boyamayacağım. Ayakları kalsın zaten.
Evet, ayakları kalsın.
Yani ayaklar boyanmaz kızım zaten.
Evet. Benim ayağım, benim pijamam var.
Evet.
Her kişinin pijamasını olmaz.
<laughs> Evet. <laughs> Hadi bakalım. Evet. Şimdi tokasını da boya.
Eren uyumuş.
Tokası evet, Eren uyudu annem. Yoruldu Eren. Evet. Az kaldı galiba. Aferin kızıma. Elisa sen süpersin.
Ben bir daha üstünden geçtim. Biraz daha koyulaştı üstünden geçince.
Burasını maviye boya.
Yok yani olabilir aslında, evet. Ama bence komple, yani beni dinlersen komple kırmızıya boya.
Ben de şunu boya.
Hayır, farklı bir renk yapma. O zaman maviye boya. Ya da kırmızı yap annem. Bak benimki gibi, bak ben nasıl yaptım bak.
Ama
Gördün mü? E, tamam hadi. Hadi. Elisa'nın da böyle olsun. Bu da Elisa'nın özel tasarımı olsun. Hayır, orayı boyamayacaksın. Orayı boyamayacaktın.
yapacağım.
Neyse boya, tamam. Boya boya. Aferin kızım, hadi.
Bu da çok güzel oluyor.
Evet bak.
Boş ver.
Boş ver. <laughs> Tamam, boş verelim anne. Hadi o zaman. Sanki kızımınki daha mı güzel oldu? Farklı bir şey oldu aslında. Tokasına iki renk. İki renk tokalar da var gerçi de. Ama yani o toka değil artık. O senin onun. <laughs> Neyse boya artık. Aa yok, daha farklı bir... Ya, kırmızı o zaman. Şey yap. Kırmızıyla devam et. Tamam annem. Kızım kırmızıyla devam et.
Hayır.
Elisa'nın hayatı çok renkli arkadaşlar. O yüzden Elisa böyle karma karışık renkler yapıyor.
Hayır, ben karışık yapmıyorum.
Ama çok karıştı anne renkler. Normalde iki renk kullanacak.
Hayır. Bu benimki çok güzel olduğu için ben böyle yapıyorum.
Tamam. Tamam annem. Tamam. O zaman öyle olsun.
Ben çünkü sinirliyim.
Oo, Elisa <laughs> sinirli yoksa. <laughs> Aa, yoksa kızım sinirli. Arkadaşlar Elisa'yı kızdırmayalım. Tamam. Bravo. Şimdi böyle gösterelim. Sen kaldır. Kaldır annem. Arkadaşlar benimki mi güzel oldu? Elisa'nın boyaması mı güzel oldu?
<laughs> Onun annesi.
Elisa'nınki sanki çok güzel oldu. Evet.
Onun annesi seviyor.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kanalımıza like atmayı unutmayın. Bye bye arkadaşlar.
Bye bye.